Selamünaleyküm arkadaşlar. Yavrular acayip bir şekilde hiperaktif olmaya başladılar. Hiç durmuyorlar ya, bak bak. Gel, gel bakayım. Gel buraya bakayım. Gel bakalım. Ha bu kıza bak, ha bu kıza. Gel bakayım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi narkozun yanına getireceğim onları arkadaşlar. Büyüdüler. Bak. Durmuyorlar ya. Yok yani bunları şimdi dur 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 dur. Buraya buraya. Ha, bu nasıl oturuyor ya? Bu nasıl oturuyor ya? Gel bakayım gel gel. Gel buraya, sen de gel, sen de gel. Sen de gel. Resmen ha bu var ya, tırmanıyor tırmanıyor. Dur bak baba bak. Bak. Evet arkadaşlar, şimdi onlara yemeklerini vereceğiz. Kaç gün oldu bilmiyorum ama herhalde bunlar da 35 günlük, 35 günlük oldular. Şimdi yemeklerini vereyim de ben de çalışıyorum arkadaşlar. Evet, çevre düzenlemesi devam ediyor. Şu an gelin bakayım, gelin. Bunu bir yiyin. Gelin bakayım, gel. Gel bakayım. Gel gel. Gel gel buraya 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 gel. Gel. Buraya. Gel bakalım. Şurada üstümü görüyorsunuz değil mi? Beton, çamur, her şey var. Bu kadar uğraşın içinde bir de bunlarla da uğraşıyoruz. Çevre düzenlemesinin sonuna geldik zaten. Allah'ımıza şükürler olsun. Yavruları da sağ salim sahiplerine verdikten sonra kendime vakit ayıracağım arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Hele şu son dönemde.
Yavrular ilk başta büyüklü küçüklüydüler. Gerçi dişi gene büyük hepsinden de. Şimdi aralarındaki fark kapanmaya başladı. Şu çok bağıran gerçekten biraz şey olacak yani, belli. Biraz cazgır olacağı benziyor arkadaşlar. Hep oğlum birbirinize süt ettiniz ya. Neyse. Şimdi babası narkoz konağa geçince arkadaşlar, kendi yerine geçince evlatlarını da onun yanına koyacağım. Orada babalarıyla, anneleri yok madem, babalarıyla biraz vakit geçirsin. Belki babaları onlara ayılık nasıl olur onu öğretir orada. Yani köpeklerin arkadaşlar görüyorsunuz karınları falan iyi, zayıf falan değiller. Yani videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bunlar böyle tosun gibiler yani. Bak, hele bak bu dişi olmasına rağmen çok çok mu geliyor bunlara bu yemek ya? Hemen az mı versem ya? Ha bunun karnı patlıyor ya. Baksana. <laughs> Oğlum ha bu tuvaletini yapacak herhalde bak. Gidiyor, yürüyemiyor karnı. İştahları iyi çok şükür arkadaşlar. Bir ara iştahsız oluyordular. Şimdi bu şey de vermeye başladım. Bebek bisküvisi var. Ondan da veriyoruz. Onunla o sütü karıştırıp o neydi o ya? Apilata mı? Apilata mı? Neyse işte o. <laughs> Onu karıştırıp onunla veriyoruz. Apilataydı herhalde. Neyse işte yani. Neyse öyle bir şey. Onu bir de yaş mama da koymaya başladık. Yaş mama var değil mi onda? Yaş mama da koyuyoruz. Ne oldu oğlum? O burnu şimdi bak, burnuna baksana, burnuna, burunlara bak. Şimdi kafalarını sütlüyorlar, mütlüyorlar, böyle oluyorlar tinerci gibi. Ama bir 15-20 gün sonra yakışıklı olmaya başlayacaklar arkadaşlar. Çünkü şimdi yerken narkoz gibi yiyorlar. Lapur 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 lapur. Biri abiye bak. Pus bak. Lan! Geldi gene beni yalayın ya. Çok doğru.
Bu tuvaleti şimdi yemeği yiyorlar, sonra tuvaletini yapıyorlar. O erkek de tosun gibi ya. Bak oraya. Şey değil, geç kaldım. Başla. <laughs> Yüreğim iniyor ya. Olsun. Neyse. Geldin mi lan? Gel. Böyle 1,5-2 aylık olunca arkadaşlar daha güzel gözükecekler inşallah. Havri havri. Kendini mahvetti. Onu arkasını süt etti hep. Neyse. Yumurta da kırıyoruz buna. 2 tane de yumurta kırıyoruz. Şimdi hepsi sırayla tuvaletini yapıyor. <laughs> Evet, doldurun oğlum, doldurun. Nasıl olsa temizleniyor. Devam edin. <laughs> Ne oldu? Niye bekliyorsun orada? Bana niye bakıyorsun orada? Arkadaşlar geçen gün paylaştığımız videoda bir yavru vardı. Yavru bendeki yavrulardan değil. Yavru Rize'deki yavrulardan, yani Orhan abi'deki yavrulardan. Orhan abi çok vakti olmadığı için, ilgilenemediği için yavruları sahiplerine verdi.
Evet, o da yaptırıyor. Hepsi yapıyor. Şimdi noktaları belirliyorum arkadaşlar. İnşallah basmadan alırız onları. Şimdi yavruları ben de vereceğim sahiplerine. Ama ben biraz daha kendilerini toplasınlar yani. Biraz daha tosun gibi olsunlar en azından, öyle vereyim diyorum. Ben de bu önümüzdeki hafta vermeye başlayacağım. Yani şu iş yoğunluğunda, şu yoğunlukta gerçekten zor oluyor. Ama ben diyorum ki yani şimdi yavruları alan arkadaşlar sonuçta bir bedel ödüyorlar. En azından ödedikleri bedelin hakkını biz de verelim yani. Çünkü kimse hani yavrular 7000, 5000 yani dur! Isırıyor beni. Yani 20 günlük yavruya da 5000 lira verilmez yani arkadaşlar. Biz de o yüzden yavruya bakalım dedik ki yani en azından yavrular kendini toplasın. Verdiğimiz zaman adam yok hasta oldu, yok yasta oldu, bilmem ne oldu, bununla uğraşmasın. Yavru kendini tutsun. Aynı şekilde bakmaya devam ederse bizim baktığımız gibi bizim verdiğimiz kişi yavru hasta hasta olmadan sağlıklı bir şekilde büyür. Çünkü yavru artık bir standarda girdi. Yaklaşık burada 20 gün, onu al bu tarafa. 20 gündür burada. Buradalar herhalde. 15-20 gün oldu mu? 15 gün olmuştur yani. 2 hafta oldu herhalde. Biz en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Ama onu ben alayım. Şöyle ben. Şimdi alırken kapandı kamera. Neyse. Yani biz şimdi yavruları aldığımız zaman diğer arkadaşlar hepsini alsaydım falan diyenler de oldu. Yani hepsini alma gibi bir şansımız yok. Burada görüyorsunuz yani nasıl ilgilendiğimizi. Diğer yavrular da var. Benim de bir canım var yani. Burada eleman çalıştırmıyoruz. Bir şey olmuyor. Burada ailece iki kişi ilgileniyoruz. Burada sonuçta biz de insanız yani. 25 tane köpek var. Ve bunların yarısından çoğu yavru. Kolay olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi orada Orhan abinin baktığı yer iş yerinin yanı olduğu için dedim ki ben en azından alayım. Ben kendim verdiğim kişilere en azından bize hiç olmazsa daha sonra laf gelmesin dedim. Yani o yüzden aldım, en iyi şekilde bakmaya çalışıyorum.
Şimdi yavrular orada kalsa orada onun abi işi gücü var. İlgilenemeyecek yavrularla. O da elinden geleni yapıyor, ilgilenmeye çalışıyor ama şimdi ben daha iyi ilgileniyorum şimdi arkadaşlar açıkçası. O da biliyor, herkes biliyor ama şimdi yavrularla ilgilenmediğin zaman yavru iyi gelişemez, hasta olur, bilmem ne olur. Verdiğimiz kişi de sonra diyecek ki biz aldık yavruyu, yavru öldü, yavru oldu, bu oldu. Ben bunları duymak istemiyorum. O yüzden kendim yavruyu garantiye alayım. Diyeyim ki ha, bu yavru artık yaşar yani. Bu şartlar altında gider, yaşar. Ama yavruya özen gösterilmezse, ilgi gösterilmezse yani hasta olabilir. Tabii ki başka şeyler de olabilir. Bakın biz şimdi ilgi gösteriyoruz ki yavrular tosunlaşmaya başladı. Şimdi kameralardan çok belli olmuyor ama yani yavruların durumu iyi Allah'a şükür. Tabii ki anneleri olsaydı daha iyi olurdu ama biz de elimizden geleni yaptık. Ama bu süreç gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Yavrular hep üst üste gelmesi zor oldu. İnşallah gel, gel bakayım gel. Bu halıyı mesela yıkıyorum. Bir tane daha halı var. Bir bunu yıkıyoruz, bir onu koyuyorum. Bazen halıyı bile pisletebiliyorlar. Burası gerçi alt daire ama büyük yani. İçerisi bir oda daha var. Sonra banyo var, tuvalet var. Lady'nin yavruları tuvaletini hiç burada yapmıyordu. Gidiyordular tuvalete yapıyordular banyoya. Lady anneleri oraya yaptığı için çok kolaylık oluyordu ama bunlar öyle yapmıyor. Aferin.
Şu an okunan yatsı ezanı arkadaşlar. Daha eve gireceğim. Daha ben yemek yemedim. Bu sadece hani şimdi bitmiyor. Bir daha geliyorsun yemek vermeye. Besleme sürekli yapıyoruz. Bunlar da sadece yiyorlar, tuvalet yapıyorlar. Yiyorlar, tuvalet yapıyorlar. Ama bir daha yavru işiyle uğraşmayı düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Çok zor oldu bu. Neyse. İnşallah şimdi bundan sonraki videoda yavrularla alakalı olan videoda, yani bu yavrularla babalarıyla tanıştıracağız onları. Babalarının mekanında takılacaklar. Yavruları bir dahaki videoda orada göreceksiniz inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.